Bugün saçlarımı bu halden nasıl bu hale getirdiğimi anlatacağım. Önce saçlarımızı bol bol ıslatıyoruz. Bu şekilde saçıma kremi yediriyorum. Ve köpük. İhtiyacımız olan şey sadece şu tarak. Sert bir yapısı var. Şuradan küçük bir tutam alıyorum. Tokamın tatlılığı. Şu şekilde alıyorum. Bunu böyle sarıyorum. Sardıktan sonra şöyle bir tur attırıp saçımı yavaşça açıyorum. Burayı yaptım. Diğer tarafı da yapıp hemen geliyorum. İlk önce böyle kurutacağım. Daha sonra onları açacağız. Şu tarakla biraz kabartalım saçlarımızı. Bu şekilde. Ve son hali bu şekilde. Yıllardır saçlarımızı yanlış şekillendiriyormuşuz. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.